Tüylü Mikrofon Sokak Röportajları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün İzmir Karşıyaka Çarşı'dayız. Asgari ücreti soracağız. yirmi iki bin yüz dört T L oldu. Asgari ücret gündeme bomba gibi düştü. Çünkü bu kadar aşağıda kimse beklemiyordu. Konu Suriye'ydi, Şam'dı. Günlerdir Şam'ı konuşuyorduk. Ama kendi gerçekliğimize döndük sonunda. Arkadaşlar Suriye meselesinde bu kadar Orta Doğu'da sözümüz geçiyor. Madem bazı şeylere aracı olabiliyoruz, bunun karşılığında gelin kardeşim, Suriye'nin hemen karşısı var Hatay. Orada depremzedeler var. Yapın altı ayda elli bin tane kiremitten ev, konut bir şekilde demedi hükümet. Bakın bunu demediler. Bunu deselerdi çoktan inşaat başlamıştı. Ya da muhalefet de bunu demedi arkadaşlar. Yani Hatay'da hemen bir miting. Kardeşim siz bu Suriye meselesini madem böyle çözebiliyorsunuz, bu Amerika'ya, Avrupa'ya, İngiltere'ye dayatın da şu depremzedelerimiz bir kurtulsun dese onu da demedi. Yani sadece hükümet değil, muhalefet de hakkını vermiyor arkadaşlar maalesef. Bu gerçeği artık kendimize itiraf edelim. Bakın bugün isimleri partilerden alalım. Partilerin yüzde on oyu kalmaz. Bu dediğimi bir düşünün. Şimdi asgari ücret röportajı başlıyor. Televizyonlarda izleyemeyeceğiniz orijinal, gerçek halkın görüntüleri. Buyurun izleyelim.
Bunu layık görenlerin Allah belasını versin. Başka denecek öz laf bu.
yirmi iki bin yüz dört T L.
Rezalet.
Ağzımı bozmak istemiyorum.
Abi asgari ücreti bekliyor muyduk bu miktar?
Lanet olsun.
Allah belasını verir. Neyi beklersin asgari ücret? Sen benim iki tane oğlan asgari ücretten çalışır, evli, heresinin iki üç çocuğu var, kira on yedi bin. Şerefsizler on yedi bine karnımı doyursun çocuklarımı. O zaman ya hırkızlık ya kavatlık edecek. Var mı böyle bir adalet? Allah belalarını verir.
Efendim asgari ücret desem.
Bu hükümeti öpeyim de.
Çok şey söylerim de ayıp olur.
Ağzınıza sağlık, ben anladım. Yeterli mi, ne diyorsun asgari?
Yeterli değil tabii ya. Zaten emekliler öldü kardeşim.
Ya bir de emeklisi var bu işin.
Evet, evet.
Ne kadar bekliyorsun emekliye?
Emekliye şu anda yüzde on yedi falan diye düşünülüyorlar.
Eyvah.
Çok sıkıntılı gerçekten yani.
Nasıl olacak abi? Teşekkür ederim abi.
Çok kötü, kötü vaziyet yani, emekliler ölüm.
yirmi iki bin yüz dört T L asgari ücreti ne diyorsun?
Çok kötü, çok kötü tabii. Kimse bu parayla geçinebilir mi? İmkanı yok, geçinemez. Allah yardımcıları olsun.
Yeter yaza da yeter kışa da. Bu arkadaşları ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bir ay bunları bu maaşla geçindirmeye şey yapacaksınız. Bakalım nasıl geçiniyorlar. Yani bunlardan başka bir şey beklenmez zaten.
Onların bir oturduğu masada yedikleri yemek parası o abi.
O, o bile değil. Onlar iki katını, üç katını.
yirmi iki bin yüz dört T L.
He abi ne diyeyim? Ne diyeyim abi?
Bekliyor muydun bu kadar?
Ya böyle bir şey olabilir mi abi ya? yirmi iki bin yüz dört T L, yirmi bin lira kira. Adamlar hala iyi diyor ya. Çok bile diyenler var. Ben utanıyorum. Ben insanlığımdan utanıyorum. Yemin ediyorum insan olduğumdan utanıyorum şu anda ya. Hadi biz gene bir lokma götürebiliyoruz evimize. Götüremeyen insanlar ne yapsın ya kardeşim? Böyle bir şey var mı ya? yirmi iki bin yüz dört T L verdi. Hala çıktılar dediler ki iyidir. Böyle bir şey var mı ya? Ben insanlığımdan utanıyorum. Vallahi ben insanlığımdan utanıyorum abi.
Ya biraz daha fazla olsa daha iyi olurdu çünkü.
Ne olacak şimdi?
Kira ne kadar?
Kiralar normalde yirmi, yirmi, yirmiden başlıyor yani.
yirminin altına ben İzmir'de çok göremiyorum ama.
Ben İz- ben İzmir'de değilim ama yirminin altında da dediğiniz gibi.
Sizin ne, Neresi orası?
Konya, Çorum.
Oralarda da mı öyle?
Aynen. Her yerde öyle. Türkiye'nin genelinde öyle yani.
Peki sağ olun.
Bence çok güzel bir rakam. İşverenler için. Çalışanlar için kötü.
Vallahi insanlar aç gözü abi, ne yapacak yirmi iki bin beş yüz lira abi ya?
Yetmez mi bu abi?
Yetmez abi, yetmez. En az otuz.
Emekliyim ben, öğretmenim ama yani bu şeyi de çok az buluyorum. Vallahi. Gerçekten bu hayat şartlarında evi kira olan, çocuk okutan insanlar için bu para çok az diyorum. Daha bunu yükseltmeleri lazım. Halk geçinemiyor.
Sistemi düzeltmediğiniz sürece bu böyle gelecek.
Böyle mi?
Sonuçta üçüncü dünya ülkesiyiz. Üçüncü dünya ülkesi olmanın da handikapları var. Bu böyle geldi. Ben elli beş yaşındayım. Çocukluğumdan beri ya yılbaşı gelsin, bayram gelsin, işte iyi günler gelsin.
Gelmiyor mu?
Hiç, hiç iyi gün gelmedi yani. Hiçbir şey diyorlar ya her şey güzel olacak.
Abi telefon
hepsi yalan.
yirmi iki bin yüz dört.
iki bin yani o yüz dört zaten beş olsaydı bile telaşlanırdık. Sağ olsunlar. Yine hani diyecek bir kelime bazen özellikle.
çalışsak da fayda yok, çalışmasak da fayda yok. O yüzden
yani insanlar yurt dışına geçmeye çalışıyor, özellikle bizim gibi gençler çünkü bunu abi
Çıkmak istiyor musunuz? Bak, yurt dışından çok izliyorlar bizi.
Yurt dışından herkese çok selam olsun. Yurt dışından
sizin yanınıza geleceğiz ama o gün bugün değil.
Bizi çağırsın. Gel, gelmek istiyoruz artık.
Şöyle gençler de diyorlar artık.
Ülke fark eder mi? Norveç, İsveç, Paraguay,
Hiç fark etmez. Bre- Brezilya falan olursa veya o taraflar.
Brezilyan poposu seviyor biraz, o yüzden söylüyor.
Ben Afganım ama bir problem olmaz değil mi?
Kardeşim yirmi iki bin yüz dört T L'ye ne diyorsun?
yirmi iki bin yüz dört T L'ye sadece şu anda e, Purple Ice'e dönüşmüş olarak kalıyorum kendimi şöyle. Duruyorum. Başka hiçbir şey diyecek bir şey bulamıyorum.
Çünkü Diyecek bir kelime bırakmadılar. Gençlere bırakmadılar özellikle. Bizim gibi değil, bizimden küçük daha gençler. Hani biz bazen bazı şeyleri gördük ama onlar hiçbir şeyi göremiyor, farkında değil. Çünkü biraz daha yeni çağa, hani telefona, teknolojiye uydukları için biz iyi kötü eskiyi de yeniyi de biraz fark ettiğimiz için, tarttığımız için bence yeni olarak baktığımız zaman özellikle bu zamanda hiçbir şey iyi değil. Sadece e, devlet, millet veya para olarak demiyorum, insanlar da kötüleşmiş ve yobazlaşmış durumda. Çünkü herkesin psikolojisi biraz gidik gibi geliyor. Şükür ketçap mayonezle ayakta duruyoruz. Ketçap mayonezi selamlar.
Yazıklar olsun diyorum yani. Başka bir şey demiyorum.
Nasıl geçecek şimdi iki bin yirmi beş yılı abi böyle?
Doğalgaz. Nasıl geçebilir? Hiçbir şekilde geçinilmez yani. yirmi iki milyarla insanlar kira verebiliyor ancak. Tabii doğalgazı yani e, yaklaşık üç bin dört bin liradan aşağı gelmiyor doğalgaz. Bunun elektriği var, suyu var. Hani insanlar zor yaşıyor bizim yani.
Bulamayanlar da var. Allah bereket versin.
Bence yanlışsın. Yanlış. Sonumuz kötüye gidiyor zaten.
Bence de.
Evet. Allah sonumuzu hayır etsin.
Yok, ben daha fazlasını bekliyordum ama kasalar boş olduğu için vermediler.
Abi niye oldu böyle?
Abi reisimiz yaşasın.
Abi siz Türkiye mi yoksa?
Yok, biz Avrupa'da yaşıyoruz. Almanya'da otuz senedir oradayız. Biz orada haklarımızı alıyoruz.
Değil mi?
Tabii evet. Adamlar veriyor.
Almanya'da da böyle çok fazla asgari ücretle çalışan var mı? Durum nedir?
Yok, yok. O Almanya'da asgari ücretle çalışan yüzde iki ya da üç. Fazla değil yani. Tabii. Çoğu insanlar, çoğu insan daha asgari ücretin daha üstünde çalışıyor.
Hepsinin o zaman hafif bir yüzü gülümsüyordur.
Tabii canım. Geliyoruz buraya, memlekette geziyoruz. Ama burası çok pahalı yani. Asgari ücrete yüzde otuz zam yapması önemli değil. Bu şeyleri tutmaları lazım. Zamları tutmaları lazım. Ya enflasyon çok yüksek. Yazın aldığımız eşyayı bugün yüzde yüz farkla alıyoruz.
Yazın gelmiştiniz Türkiye'ye.
Tabii tabii tabii.
Şu an yılbaşına doğru tekrar geldiniz. dört aydan falan bahsediyoruz.
Ya dört beş ayda yani yüzde yüz kar tabii abi. Yani her şey öyle. O yüzden yani onların yüzde otuz, elli istiyorsa yüzde iki yüz versin. Bu fayda değil. Bu zamları tutmalar lazım.
Peki abi bu defa geldiğinizde?
Me- Mesela et bizim orada on üç lira, on beş euro kilosu. Burada yirmi euro.
Bu son dört beş ayda sizin orası hiç pahalanmadı mı Almanya?
Pa- Pahalaşıyor da böyle değil. on kuruş geliyor, yirmi kuruş geliyor. Mesela sene sonunda maaşlara on iki, mesela asgari ücret on iki elli, on iki seksen olacak. Ama ona böyle bizim insanlar da fırsatçı değil orada. Türkiye'de fırsatçılık da çok.
Burada bütün tuşlara herkes basıyor.
Aynen, aynen.
Vatandaş da basıyor.
Aynen.
Herkes basıyor.
Aynen öyle abi, aynen öyle.
Suriye Şam muhabbeti konuşuluyor mu orada? Gurbetçiler konuşuyor musunuz?
Orada şey, Suriyeli vatandaşlar biraz parti eğlendiler, şey yaptılar ama yok abi ya, bizim şeyimizde değil onlar, ne olacak? Amerika ile İsrail'in bir oyunu o. Tabii ya.
Abi Almanya'ya selamlar.
Sağ olasın.
Geleceğim kısmetse.
İnşallah abi.
İnşallah. Hamburg'a bekleriz seni.
Eyvallah abim benim.
Vallahi ben hiç beklemiyordum abi. Enflasyon çok kötü. Türkiye hiç iyiye gitmiyor. Allah başımızdaki o yirmi yıldır insan gitsin. Temiz bir devletimiz gelsin. Atatürk insanlarımız gelsin. Gerçekten hiç memnun değiliz. Her şey pahalı, hayat pahalı, hayat gerçekten imkanları zor. Zor dönemler geçiriyoruz.
Eyvallah.
Vallahi abi daha azını bekliyordum ama.
İyi verdiler.
<laughs> İyi verdiler yine.
O zaman buradan hepsine teşekkürler.
Selamlarımızı gönderiyoruz. Allah başımıza eksik etmesin.
Amin. Amin.
Çok düşük.
Emekliye de geliyor şimdi. Emekli miyiz?
Emekli eşim.
Ka- Evet, ne, ne bekliyorsun?
Eşimden alıyorum. Ama Çok düşük. Ne bekliyorum? En azından otuz beş kırk milyon olması lazım. Yani bu yirmi iki bin nedir ki?
Bayağı düşük.
Alsınlar da kendileri geçinsinler bakalım. Verenler.
Millet aç. Herkes açtır valla.
Bak o gelmiş.
Ben yurt dışından geldim. Bin frank harcıyoruz. Çöp.
Bin frankı bile yedik bitti.
Yok yok bitti. Bir haftada bitti.
Hangi ülkeydi abla?
İsviçre.
İsviçre mi? İsviçre mi daha pahalı, burası mı?
Burası. Burası.
Burası İsviçre'den de mi pahalı?
Evet.
Burası daha pahalı.
Üstündeki mont var, üstündeki kaban var.
beş bin.
O orada beş bin, burada sordular on milyar. Oradan daha pahalı.
Orada beş bin T L çevirdiğinde paraya burada on bin T L.
Burada on bin lira.
Çok ilginç değil mi abi bu?
Evet.
Orada yüz franka alabilirsin, elli franka alabilirsin. Burada bin.
Peki sizin orada enflasyon yok mu?
bin T L.
İsviçre'de böyle yüzde yüz olmadı mı mesela hiç?
Yok. Burası normal değil yani.
Şu vatandaşın sesini bir duyun be. Bir senede duyun arkadaş. Bir sene sadece.
Oğlum, duymuyorlar. Duymuyor. Delireceğiz artık yani. Yapacak bir şeyimiz
Bu kadar bekliyor muyduk yirmi iki bin yüz dört?
Ben asla beklemiyordum. Yani çocuk oyuncağı gibi bir şey yani. Böyle bir şey olur mu?
Ben artık şüphelenmeye başladım ha. Bunlar bir örgüte örgüte, kabalist bir örgüte selam mı gönderiyorlar? yüz dört T L falan. Yaz kardeşim oraya yirmi iki bin, yirmi iki bin iki yüz. Ne oluyor yüz dört ne? Zaten tripli halkız. yüz dört ne? O dört ne? Hadi yüzü de anladık. O dört ne? Bilmiyorum.
Sayın Erdoğan çıktı ki, dedi ki ben dedi milletimi dedi enflasyona ezdirmeyeceğim dedi. Enflasyon yüzde kırk yedi çıktı. TÜİK'in açıkladığına göre. Öbür şeylere göre daha yüksektir.
Doğru.
Ve yüzde otuz verdi. Her şeye yüzde kırk üçün üstünde, yüzde elli üstünde zam yapıldı. Ama asgari ücrete yüzde otuz verdi. Bu millet nasıl geçinecek yani? Bir ev kirası daha geçen sene devlet bir yasa koydu, yüzde yirmi beş dedi. Şu an yüzde altmış dörte çıkartıldı. Tamam benim evim var. Ben asgari ücrete çalışmıyorum. Ama çalışan insanlarımız var. Biz de yarın bir gün aynı yerindeyiz. Bu işverene çok güzel bir fırsat geçti abicim. Çok çok güzel bir fırsat geçti. İşveren bile bu miktarı beklemiyordu.
Değil mi?
Beklemiyordu ya. En az işveren en az benim tahminime göre yirmi beşe razıydı. Gidişat çok kötüye gidiyor.
Şöyle bin lira iki bin lira da benden deyip milleti bir gazlama operasyonu bekliyordum. O da olmadı. Korkmaya başladım. Ne oluyor acaba? Battık mı?
Evet, daha da Kötüye gideceğiz ya. Ee, bir göreceğiz yani. Dibin dibini göreceğiz, sonra çıkacağız ama.
Çıkacağız mı?
Allah'ın izniyle çıkacağız. Burası Türkiye abi. <laughs> Burası Türkiye. Her zaman çıkarız yani.
Hiçbir şey demiyorum abi, çok kötü olmuş. Ben stajyerim. altı bin lira para alıyorum. Şubat'ta bir de girecek, şu an beş bin alıyorum ben.
Kaç gün çalışıyorsun Ayda?
Merhaba.
Ayda kaç gün çalışıyorsun?
İşte haftada üç gün. Öyle bir şey yapıyor.
on iki gün, on iki gün.
Öyle bir şey yapıyor.
Anladım kardeşim. Peki sağ olasın.
Allah yardımcımız olsun, ne diyelim.
Amin. Amin. Yani zannetmiyorum olacağını ama gene de bakalım. Hocam asgari ücret.
Dalga geçiyorlar.
Hı?
Evet.
Ya biz biz niye bu kadar tepkisiz olduk hocam?
Ağzımızı kapatıyoruz demek ki. Ne zaman açacağız belli değil. Evet. Bir de o var. Ne zaman açılacak bu insanların ağzı?
Heh.
Vatandaşlar olmuş koyun sürüsü. Yapacak bir şey yok yani.
Var mı hocam umut? Gele, geleceğe dair var mı?
Neyle ilgili? Hayır, kalmadı.
Yapma yani.
Vallahi kalmadı.
Asgari ücreti bekliyor muyduk böyle?
yirmi beş demiştim en fazla ama yirmi iki oldu. Aynı, çok bir beklentim yoktu zaten benim açıkçası.
Ne diyeceğim baba, ben ne diyeyim?
Yeni zam geldi yirmi iki bin yüz dört T L gördün mü?
E boz boz bitmez. Boz boz bitmez. Nerede yoksulluğu kimse baş yoksulluk bilmiyor ki ayakta bile. Ya düşünmeye de ne olacak?
Bu ülkede artık her şeye insanlara alıştırdıkları için beklenmedik bir şey değil. Bir gecekondu ev kirası bilene on beş bin lirayken bu verdikleri rakamı onlar bu vicdanla nasıl yatıp kalkıyorlar onu bilmiyorum. Emekliyi zaten ölsün diyorlar, öldürdüler. Emekli yılı ölüm yılı iki bin yirmi beş.
Bence bu vatandaşın halini umursamıyorlar ya da uyku ilacı mı alıyorlar bunlar uyurken? Nasıl uyuyorlar bunların? Hiç, hiç mi vicdanı yok bunların ya? Bunlarla bir röportaj yapmak lazım aslında karşılıklı. Bu komisyoncularla, S T K'larla da. Neyse, bir röportajın daha sonuna geldik arkadaşlar. Vatandaşımız mutlu asgari ücretten ötürü. Herkes çok mutlu. Muhteşem bir ülkeyiz. Kendinize iyi bakın.